ALİKARAHASANOĞLU. Baro seçimlerine bakın, Davutoğlu'nu tanıyın. Çoklu baro sistemine geçildikten sonra kurulan ilk aynı ildeki ikinci baro olan İstanbul İkinoğlu Baro'nun başkanlığına dünkü seçimli avukat Yasin Şamlı tekrar seçildi. Hayırlı olmasını diliyorum. Başarı temennisinde bulunuyorum. Bu vesileyle çoklu baro sistemine geçilirken yaşanan olayları şöyle bir hatırlamaya çalışalım. Baroların sultasını yıkmak için, başörtü yasakçısı baroların zulmünü sonlandırmak için, dindar insanlara orta çağ kafası diyerek hareket edenlerin tüm avukatları temsil etmediğini ispat etmek için, seçilmiş insanlara sopa gösterenlere hadlerini bildirmek için iki yıl önce çoklu baro sistemine geçilirken, dikkat buyurun Cumhurbaşkanı kararnamesiyle değil, milletin seçtiği Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkan yasayla bu değişiklik yapılırken, sol tandanslı Kemalist avukatlar kıyameti kopartmışlardı. on beş bin oy alıp elli bin üyesi olan İstanbul Barosu'nu temsil etme ceberrutluğu sona ereceği için, Ankara'da hakeza, diğer illerde hakeza, hak etmedikleri yetkileri kullanmalarına son verileceği için eylemler yaptılar, meclisi bastılar. Avukatlığa da yakışmayacak gösterileri düzenlediler. Sokaklarda gecelediler. Polislerle tartışmaya girdiler. Kanun çıkarsa Türkiye'de savunma mesleğinin biteceğini iddia ettiler. Avukatlığı öldürüyorlar yalanını uydurdular. Bu kanun çıkarsa savunma bölünür. Savunma bölünürse savunma susar. Savunma susarsa Türkiye susar. Hukuk susar, yargı biter. Adalet ortadan kalkar dediler. Daha ne yalanlar ne işkembeden sallama söylemlerle milletin karşısına çıktılar. Gazete sayfalarında boy gösterdiler. Televizyon ekranlarında rezil söylemlerle milleti kandırmaya çalıştılar. Tam da o tarihlerde hıyarım var diyene koşup benim de tuzum var diyenler gibi. Eşi başörtü mağduru bir doktor olan Ahmet Davutoğlu, yapılmak istenilenin avukatlık mesleğinde başörtü zulmünü uygulayanların diktasını kırmak değilmişçesine Kemalist zorbalara destek çıktı ve şu açıklamayı yaptı. Çoklu sistemli baroların mezhebi, etnik ve siyasi kimliklere göre bölünmesinin yolu açılıyor. Alevi, Sünni, ulusalcı, Kürtçü baro mu kurmak istiyorsunuz? Çoklu baro sistemine geçileli iki yıldan fazla zaman geçti. Bu süre içinde Ahmet Davutoğlu'nun öngörüsü gerçekleşti mi? Hayır. Türkiye'de Alevi, Sünni, ulusalcı, Kürtçü barolar kuruldu mu? Hayır. Peki ne oldu? Sadece ve sadece Kemalist yasakçı, despot yönetimlerin elindeki büyük illerden İstanbul ve Ankara'da muhafazakar avukatlar ikinci baroları kurdular. Henüz İzmir'de bile ikinci baro kurulamadı. Şimdi söyler misiniz, Stratejik Derinlik kitabının yazarlığını yapmış, bu ülkede yıllarca Dışişleri Bakanlığı yapmış, bu ülkede başbakanlık yapmış bir isim. İki yıl önce ortaya attığı iddianın gerçekleşmemesi karşısında çıkıp milletten özür dilemesi gerekmez mi?
Çoklu baro sistemi Alevi, Sünni, ulusalcı, Kürtçü barolar kurulmasına sebep olur diye düşündüm. Ama bilmiyormuşum. Sırf Tayyip Erdoğan düşmanlığı sebebiyle yaptığım açıklama boş çıktı. Milletten, avukatlardan, özellikle başörtü mağduru hukukçulardan özür dilerim demesi gerekmez mi? Gerekir de o anlayış nerede? Nerede kalmıştık diyerek başka konularda yine Tayyip Erdoğan düşmanlığı yapmak için açıklama üstüne açıklama yapıyorlar. Kendilerini rezil edecek şekilde hırs dolu, düşmanlık dolu açıklamalarını tekrarlıyorlar. Söyledikleriyle halkı kandırmaya çalıştıkları ortaya çıkanlar sadece siyasiler değil. İki yıl sonra İstanbul Bir Nolu Baro'da da seçim hazırlıkları var. Yönetim kurulu çalışma raporu yayımlamışlar. Merak ettim, acaba bir nolu baro, iki nolu baro açıldıktan sonra kendilerine çeki düzen vermişler mi? Tatlı bir rekabet içinde kendilerini yenilemişler mi diye. Başkan Mehmet Durakoğlu'nun çalışma raporunun girişindeki yazısında bakın ne diyor. Bugün bu tarihi itibariyle tartışmasız bir iddiadır ve bu nedenle iddia olmaktan öte bir realitedir ki İstanbul Barosu Türkiye'nin en etkili meslek odasıdır. Sivil toplum kurumu tanımına uymaz ama öyle tanımlayanlar varsa en etkili sivil toplum örgütüdür. En etkili demokratik kitle örgütüdür. İki yıl önce çoklu baro sistemi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülmesin diye yırtınanlar bakın ne diyorlar. En etkili meslek odasıyız diyorlar. Hani barolar tarihi olacaktı? Sadece avukatlık mesleği değil, tümüyle yargı iflas edecekti. Ya o tarihte söylediğiniz palavra ya şimdi. Hangisi acaba? Hemen sonrasındaki cümle ise şöyle. Şekli meşruiyet taşısa da maddi meşruiyet taşımayan ikinci baro. Meslektaşlarını maddi meşruiyet dışında gören, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çıkardığı bir yasanın maddi meşruiyeti olmadığı iddiasında bulunan, maddi meşruiyetin dayanağını kendisinde gören bu despot kafa, aslında eline fırsat geçerse darbecilere meşruiyet verecek bir kafa olduğunu da ispat etmiyor mu? Aynı rapordan şu cümle, açıkça bunların zihniyet kodlarını bir siyasi partinin arka bahçesi olduklarını ispatlamıyor mu? İstanbul yerel seçimlerinde olduğu gibi millet iradesinin sandığa yansımasındaki duyarlılık sürdürülecektir. Rezilliğe bakar mısınız? Hukuka, yargıya, adalete saygısızlığa bakar mısınız? Türkiye'de millet iradesinin sandığa yansıması sanki sadece İstanbul yerel seçimlerinde olmuş gibi. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan en yakınındaki rakibine yüzde yirmi oy farkı atmamış, on milyon oy farkıyla seçilmemiş gibi o seçimleri görmezden gelip C H P'li Ekrem İmamoğlu'nun H D P ve İYİ Parti'nin emanet oylarıyla kazandığı seçimi, atlamayalım Beylikdüzü'nde bir parka Haydar Baş'ın isminin verilmesi karşılığında B T P'nin desteğiyle kazandığı seçimi millet iradesinin sandığa yansıması olarak görüyorlar da, diğerleri ise açık ara muhafazakarlar tarafından kazanıldığı için o seçimleri yok sayıyorlar. Eşcinsellerden bahsetmemeleri mümkün mü? Tabii ki mümkün değil. Saadet Partililere kapak olsun. Haydarbaşçılara kapak olsun. Dindarım deyip eşcinsel destekçileriyle boy gösterenlere kapak olsun.
Bir nolu baro başkanı şöyle diyor. Toplumsal cinsiyet eşitliği uğruna verilen mücadelede örgütlenen sekiz bin avukata yenileri eklenecek. İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararına karşıtlık sürdürülecek. Ne yapsınlar? Başörtülülere artık zulmedemiyorlar. Eşcinsellerin avukatlığıyla idare ediyorlar.
Ali Saydam. Haydi şimdi de dezenformasyona sarılın. Dezenformasyonla mücadele düzenlemesi olarak bilinen kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilerek yasalaştı. Bilindiği gibi teklifin en çok tartışılan konusu halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçunu düzenleyen yirmi dokuzuncu maddeydi. O da aynen geçti. Hayırlı olsun. Buna göre sırf halk arasında endişe, korku veya panik yaratmak saikiyle ülkenin iç ve dış güvenliği, kamu düzeni ve genel sağlığıyla ilgili gerçeğe aykırı bir bilgiyi, kamu barışını bozmaya elverişli şekilde alenen yayan kimse bir yıldan üç yıla kadar hapiste cezalandırılabilecek. Bunu bir de takma isim vesaireyle kimliğini gizleyerek yaparsa cezası yarı oranda artırılacak. Sansür sansür diye tepinenlerin de içten içe sevindiklerini düşünüyoruz doğrusu. İktidar mensupları kadar olmasa da internet ortamındaki troll teröründen, iftira, karalama, tezvirat operasyonlarından, itibar suikastlerinden onlar da nasiplerini alıyorlardı. Muhakkak ki sevindikleri bir husus daha var. O da çok sevdikleri, içi boşmuş, doluymuş umursamadan giydikleri özgürlük ceketine bir daha sarılma imkanı bulmaları. Yadırgamamak, anlamak lazım. Muhalefet partileri bunu sonuna kadar kullanmak isteyeceklerdir. Tam bir taşla iki kuş durumu. Bir yandan düzenlemenin sağladığı koruma mekanizmasından yararlanacaklar, diğer yandan da biraz çekiştirerek, çarpıtarak da olsa dünyanın en problemli ülkesi olduğumuz dezenformasyonla ilgili atılmış bu adımı hükümete karşı kullanmak için sansür ambalajına sarılacaklar. Dezenformasyon konusunda en problemli biziz derken durumu hiç de abartmıyoruz. Oxford Üniversitesi Reuters Enstitüsü'nün iki bin on sekiz yılında yayınladığı dijital haber raporuna göre Türkiye dünyada sahte habere en çok maruz kalan ülkeymiş. Türkiye'deki katılımcıların yüzde elli üçünün belirli bir gündemi öne çıkarmak için doğru bilginin çarpıtıldığı hikayelerle karşılaştıklarını belirtmiş. Katılımcıların yüzde kırk dokuzu karşılaştıkları yalan haberlerin siyasi veya ticari amaçlı üretilmiş haberler olduğunu ifade etmiş. Bundan böyle küfür, iftira, hakaret, yalan ve üstelik bunları toplumun huzurunu bozmak için yapmak cezasız kalmayacak. Böyle örnekleri kişilerin hedef alınmasına çok tanık olduk ama gerek pandemi, gerekse orman yangınları sürecinde açtıkları yaralar en belirgin örneklerdi. Artık öyle kolay değil.
Bu nedenle yeni düzenleme karşısında memnuniyet duymamak için sebep bulamıyoruz. Önümüzdeki süreçte dikkat edilmesi gereken bir de husus var. O da yasanın uygulanması. Hassasiyetle yaklaşılması gerektiği çok açık. yirmi dokuzuncu maddedeki suç unsurunun oluşup oluşmadığı uygulayıcılar tarafından takdir edilecek. Titiz davranılması kanunun sağlıklı işlemesine halel gelmesini de engeller. Bu arada yasaya içeriden ve başta A B olmak üzere dışarıdan da bir sürü reaksiyon gelecektir ki ilki geldi bile. A B hapis cezasına dikkat çekerek Türkiye'yi ölçülülük ilkesine uymaya davet etmiş. Muhalefet de hemen bu ağızdan konuşmaya başlayacaktır. Bu da meclisin doğru bir işe imza attığının başka bir göstergesi olur. Gözümüze takılanlar. Seçimlere hazırlanan siyasi partiler eğer iddialılarsa gençlere nasıl temas kurulacağını öğrenmek ve uygulamak istiyorlarsa bugün Volkswagen Arena'da düzenlenen ve binlerce üniversiteli genci ağırlayan Zirve yirmi üçü dikkatle izlemeliler. Hasbelkader provalarını takip etme fırsatı bulduk. Heyecanlanmak bir yana gençlerimiz ve ülkemiz adına mutlu da olduk. Dokuz kavram belirlemişler. Vicdan, cesaret, devrim, tutku, denge, huzur, belirsizlik, şüphe, merak. İlber Ortaylı, Demet Akbağ, Acar Baltaş, Gürcan Karakaş, Çağlayan Çetin, Jacqueline Güner, Nick Robertson, Ozan Mutlu gibi birbirinden önemli ve ilham kaynağı konuşmacı gençlere bu kavramlardan biri aracılığıyla hitap edecekmiş. Ayrıca deneyim ve network alanının yanı sıra M F Ö konseri de katılımcıları bekliyormuş. Hazır giyim firması Nocturne, Porsche'la işbirliğine gitmiş. Sürdürülebilirliği odağına alan tanıtım kampanyasında Nocturne, yeni koleksiyonunun tanıtımı için ürün göndermek yerine marka dostlarına diledikleri tasarımı Q R kod kartı aracılığıyla seçme imkanı tanımış. Hem bu kartlar hem de seçilen ürünler Porsche'un tamamen elektrikli spor otomobili Taycan dört Cross Turismo ile teslim edilmiş. Dünya çapında üne ve itibara sahip bir marka ile işbirliği yapmak Nocturne'un hedef kitlesini ne kadar ilgilendirir bilemeyiz ama paydaşları nezdinde etkili olacaktır. Dünyaca ünlü seyahat dergisi Condé Nast Traveler'ın okurları Raffles İstanbul'u dünyanın en iyi dördüncü, Türkiye'nin de en iyi oteli seçmiş. Bu Raffles İstanbul'un Condé Nast'tan aldığı yedinci ödül olmuş. Sık sık dile getirmeye çalışıyoruz. Ödül almak ancak ödülün itibarı yüksekse anlamlıdır, değerlidir. Condé Nast'tan alınan ödül de bu sınıftan. Yüksek itibarıyla aynı oranda kıymetli. Bir de keşke basın bülteni daha iyi yazılsaydı. Ali Saydam.